Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece 10 dakikada hazırlayabileceğiniz enfes bir kahvaltılık tarifim var. Kırmızı kapya biberi, maydanoz ve taze soğanla hazırlıyoruz. 3 dal taze soğan kullandım. Taze soğanları ve bütün sebzeleri iyice yıkadım ve gördüğünüz şekilde doğruyorum. Eğer evde kalabalıksanız soğan miktarını arttırabilirsiniz. Soğan gerçekten içerisine lezzet katıyor arkadaşlar. Yapraklarını da kullandım. Şöyle soğanları hazırladım ve kapya biberini de aynı şekilde şöyle gördüğünüz gibi incecik doğruyorum. Çok çabuk pişmesi için bu yöntemi yapın arkadaşlar. Ve maydanozları doğrama işlemine geçiyorum. Maydanozları da ince ince doğrayacağım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Maydanozları da hazırladım ve geçelim pişirme işlemine. Tavaya şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Yağ biraz ısındıktan sonra üzerine önce biberleri ilave ediyorum. Biliyorsunuz ki kapya biberi biraz sert oluyor. Öncesinde biraz yumuşaltıyorum. Ben kendimiz kahvaltılık için şöyle 2 kişiydik. O şekilde hazırladım. Tabii ki bu tarifimiz 2-3 kişilik arkadaşlar. Kapağını mutlaka kapatarak yapın ki gördüğünüz gibi hemen 2-3 dakikada yumuşamaya başladı. Kapya biberleri biraz yumuşadıktan sonra üzerine taze soğanları ilave ediyorum. Taze soğan çok çabuk pişiyor arkadaşlar. Toplamda 3 ila 5 dakika arası taze soğanlar pişiyor. Lütfen kontrollü pişirin. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ilave ediyorum. Lezzetini lezzetlendirmek için. Çok beğeniyorsunuz. Bir yenisini daha ekledim. Umarım beğenir, keyifle de izlersiniz. Siz bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. 2 tane yumurta kullanacağım. Eğer daha çok yoğun seviyorsanız 3 tane de kullanabilirsiniz. Bir fiske tuz ile yumurtayı iyice çırptım. Şöyle geçelim sebzeleri kontrol etmeye. Şöyle gayet güzel bir şekilde istediğim kıvama geldi. Çok fazla yakıp eritmeyin arkadaşlar. Bu kadar yeterlidir. Anlıyorum ve çırpmış olduğumuz yumurtayı üzerine ekliyorum.
Her gün kahvaltıya ne yapsam derdine son. Çünkü sayfamda birçok binlerce kişi tarafından denenilmiş tariflerim mevcut arkadaşlar. Hepsi de birbirinden kolay ve lezzetli. Çok da beğenildi. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Aratma bölümünü Filiz'in Mutfağı kahvaltılık tarifler diye aratırsanız mutlaka karşınıza bütün tariflerim çıkacaktır. Çok seviyorum, yakıştırıyorum. Seviyorsanız sizler de ekleyebilirsiniz. Üzerine şöyle hafif maydanoz serpiştirdim ve kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Siz bunları tamamen göz kararı yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaşarlar eriyinceye kadar, yumurtalar pişinceye kadar pişirdim. Şöyle kontrol edelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde pişti ve görüntüsünün güzelliği ne kadar hoş değil mi? Evet, servise geçiyorum. Bir de sizlere bölerek dokusunu göstermek istiyorum. Benim kızın en çok sevdiği kahvaltılıklardan bir tanesidir omlet. Bayılır. Yakından da göstermek istedim. Ne kadar lezzetli olduğu apaçık ortada. Bölerek bir de iç dokusunu görelim. Bu tarifimizi ılık ılık tüketmenizi öneriyorum. Çünkü üzerinde kaşar olduğu için fazla soğutmayın arkadaşlar. Lezzetini kaybeder. Pizza dilimi şeklinde dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben sunum için bu şekilde yaptım. Ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Eğer tariflerimi deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini ve düşüncelerini çok merak ediyorum. Şimdiden hepinizi teşekkür ederim değerli takipçilerim. Dokusunu görelim tabii ki. Şöyle ince ve çok güzel bir sebzeli omlet oldu. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.